Bende yazma merakı olması hasebiyle Yörük kültürüyle alakalı bir kitap çalışması başlattım. Tabii bu Yörük hikayelerin, Yörük kültürü, Yörük yaşamının içinde Kile yolculuk da olması gerekiyordu. Bizzat kil yolculuğunu yapmış birisi Ali Sarı, en büyük abim. Onun yardımıyla bu güzergahı bizzat görmek ve görerek bunu yazmak istedim. Bunun için yine benim bir büyük kardeşim Mustafa Sarı'yı da yanımıza alarak 2 günlük bir yolculuk yaptık. Arabayla, bir karavanla yolculuk yaptık. Birebir Yörük kervanlarının geçtiği güzergahları şaşmadan, bazen stabilize yollardan, bazen tarlalardan geçmek suretiyle o güzergahı birebir görerek kil yolculuğunu da bizzat yaşamış oldum. Kil ocaklarını, o mekanları görme imkanı buldum. Ama bugün tabii insanlar kile ihtiyaçları yok insanların. Bugün o kil kullanılan bir materyal değil. Ama her şeye rağmen o coğrafya bütün orijinalliğiyle duruyor. Ocaklar her ne kadar belli oranda çöküntüye uğrayıp ocakların giriş bölümleri kullanılmadığı için belli oranda çöküntüye uğramış ve bu da o giriş alanlarının iyice daralmasına neden olmuş. Bunun ötesinde bir maden ocağına girer gibi giriyorsunuz. Zaten ocakların alan bütünüyle kullanılabilecek ya da alınabilir kil değil. Damar damar, damar damar, belli damarlar var. Katı olması gerekiyor. O toz halindeki kil bir işe yaramıyor. Kesinlikle katı olması gerekiyor. Kaya tarzında. Yumuşak kaya. Yumuşak kaya ama belli bir şeyden sonra mesela güneş, uzun süre güneş gördüğünde o da belli oranda katılaşıyor. Zaten ocaklarının içine girdiğinizde nemli bir mekan, zaman zaman suyun damladığını bile hissediyorsunuz. Yani kış aylarında ocaklardan kil almak mümkün değil. Kesinlikle yaz aylarını beklemeniz gerekiyor. Bugün kili kullanan sanayi kuruluşları var. Seramik sanayi ham maddesi, maya maddesi olarak kili kullanıyor. Ama bunlar açık ocak tabii. Kamyonlarla, kepçelerle killer taşınarak bugün de işlenebiliyor. Kirli su nedir? Kirli su insanların temizlik amaçlı kullandığı bir sudur kirli su. Ocakta kaynamakta olan suyun içine belli oranda kil atılarak o suyun yumuşaması sağlanır. Suyun yumuşamasıyla Daha verimli, daha sağlıklı bir temizlik elde etmek mümkün oluyor. İnsanlar kendi vücut temizliklerinde de kili daha düşük dozda da olsa kullanabiliyorlarmış o dönemlerde. Kül ayrı bir temizlik maddesi. O da o kirin içerdiğini içeren bir temizlik maddesi olabiliyor. Onu ben de duymuştum ama o kitabımda küle yer vermedim. Kül de bir temizlik maddesi olarak kullanıldığını biliyorum. Belli oranda kül kaynamakta olan suyun içine bırakılarak çökertiliyor. Daha sonra o su temizlik malzemesi olarak kullanılıyor. Denizli Honaz'dan ben Ahmet Sarı, Kilin Öyküsü'yle sizlerle birlikteydik. Hoşça kalınız diyorum.
Anadolu'dan Damlalar. Hazırlayan Mustafa Cansız.